Herkese Electro T V'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte C S Case'deyiz. Burada altı yüz seksen dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Burada kasa açılımı, upgrade falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle buradan bakiye dolar bölümüne geliyoruz. I have a promo code bölümüne gelip Electro yazıyoruz. Bu sizlere yüzde on beş depozit bonusu ve yanında ekstra bonuslar falan veriyor. Yani buradan geldin, yüz dolar yatırdın, yüz yirmi bir dolar, altı dolar da site veriyor. on dolar yatırdın, ortalama on bir nokta sekiz dolar alıyorsun arkadaşım. Buradan elli de yatırırsan ona göre yani altmış olarak siteye geçiyor. Buradan bizim kodumuzdan bakiye yatırmayı kesinlikle unutmayın. Yani böyle bakarsınız. Buradan kodumuz Electro. Bunun yanında yine bir çekilişimiz daha var. Twitter üzerinden yürüttüğümüz A W P Neo Noir veriyoruz arkadaşlar. Bunun için de yapmanız gereken Electro koduyla minimum beş dolar depozit atmak. Onun da bitmesine iki video kaldı. İkinci videonun sonunda açıklayacağım. Yani bundan sonra iki video daha çekeceğim. Ondan sonra açıklayacağım arkadaşlar. Minimum beş dolar yatırmanız gerekiyor. Her beş dolar bir ticket. Ona göre bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada altı yüz yetmiş dokuz dolarlık bir bakiyemiz var. Ne açabiliriz? Hiç açmadığım kasada gitmek istiyorum yine. Ne açalım, ne açalım? Şu Bitcoin kasasından açmıyordum uzun zamandır. Bir beş tane bundan döndürelim. Bıçta dur. Güzel bir bıçımız var. dört yüz elli verdik ama. Burası da altı yüz kırk yedi. Nice hocam. Bitcoin kasası üzmede. Karakter al. Şu kasadan açalım. Kaç tane açabiliyoruz? beş tane açarız. Sonra da elli dolarımız kalıyor zaten. Upgrade falan bir şeyler gösteririz. Hadi bakalım hocam. yüz yetmiş beş dolar verdik buraya. Eldivende durmayacaksın. Fark ettik onu. Çok iyi değil ama A W P falan U S B'ler kurtarabilir. Aynen. Tamam, elli beş dolar kaldı. Bakiye suyunu çekti yavaştan. Legendary Eagle Master'dan da bir tane tekli açalım. İşte ise animasyonu görelim. Bu animasyonu da özlemişim açıkçası arkadaşlar. Hep beş ile onla açtığımız için şey oluyor yani. Bullet Train'e kay bari. Aa, Dragonfire iyi değil. elli yoktur. on iki. Yani biz elli vermiştik kanka. Neyse, şuradan upgrade'imizi yapalım arkadaşlar. altmış beş. Zaten altmış beş veriyorken olmaz. yüz dört denedim. yüzde kırk sekizde. Ah, gelmedi.
yüz otuz dokuzdan yüz otuz dokuzdan yüz yetmiş altı denenir. yüzde altmış. Güzel. İşte elli dolara yakın bir profit. Şu arkadaşlardan kaç veriyoruz? iki yüz beş. iki yüz beşten iki yüz elli. Güzel, bunu da bildik. En sonunda da hepsi kanka. Kaç veriyoruz? sekiz yüz altmış dokuzdan da bin on altılık Marble Fade Bayonet. Bunu ver. Kanka bunu versem çok güzel olacaktı ya. O zaman bunu max ticket'a atalım geçsin. Ah, yüzde beş. Vermedi, N T. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Siz de gelip C S Case'i şuradan free kasanızı ve buradan free wheel'inizi çevirebilirsiniz. Bu videoyu aslında bayağı bir katlamıştık ama tamamen sonra bizim salaklığımıza yani. Hepsini upgrade denemesem zaten bin dolara yakın bir yerdeydim. dokuz yüz dolardaydık ama N T diyelim, yapacak bir şey yok. Siz de dediğim gibi buradan depozit yaparken Electro kodunu kullanmayı unutmayın. Çekilişimiz Twitter'da. Hem Twitter'da hem YouTube'da açıklanabilir. Nasıl yapacağımı bilmiyorum şu an. İki yerde de açıklayabilirim. Siz dediğim gibi depozit atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'da gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.